Merhaba arkadaşlar, kanalıma ben Eren.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Ben Nisanur. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Popit takas oyunu oynayacağız arkadaşlar. Part e, dört sanırım ya da üç ya da dört. Şimdi başlıyoruz.
Dört.
Öncelikle bir tane gizemli kutumuz var. Bu gizemli kutuyu şimdi annem bize veriyor arkadaşlar.
Dört.
Bakalım. Bana verdi arkadaşlar. Birimize verecekti bu gizemli kutuyu. İçinden bakalım ne çıkacak. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım taş kağıt makasla.
Taş, makas.
Taş kağıt makas. Eren yine yendi.
<laughs>
<laughs> Başla.
Hmm. Şişe verelim.
Konuşmadan yapalım ki daha böyle sıkıcı olmasın.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar şişe kazandı.
Aslında bu daha güzel ondan.
Bence şişe de güzel.
Hayır, bu, bu daha iyi ondan.
Şimdi ben ben veriyorum. Sarı popit.
Eski popit.
Bakın arkadaşlar böyle.
O. Asıl bu ondan daha güzel.
Arkadaşlar ben dayanamayacağım ve hemen gizemli kutuyu çıkardım. Hadi bakalım. Gizemli kutuyu ne vereceksin? İçinde arkadaşlar ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Hadi bir şeyler ver bana.
Ama.
Belki güzel bir şey de çıkabilir, kötü bir şey de çıkabilir. Ben de bilmiyorum.
Hmm.
Hadi. Son iki tane bir şey daha koy. Bir tane daha koy. Son bir tane, bir tane. Bir tane koy. Hadi.
Hmm, hmm, hmm.
Hadi. Hadi son bir tane daha bir şey koy. Kabul. Arkadaşlar açsın Eren, bakalım güzel kutu içinde ne var. Göster Eren ne varmış içinde. Eren göster.
Ha!
<laughs> Eren göster.
Arkadaşlar e, bu kutunun içinden boncuk sesi çıktı. Açma açma. Tamam devam edelim. Sıra sende.
Bir de bunlar.
Tamam. Aslında ben olsaydım arkadaşlar beğenmezdim. Bakın çok güzel bir stres topu var.
Asıl bu ondan daha güzel.
Hadi hadi koy.
Tevfik, tevfik, tevfik.
Teklif. Arkadaşlar ben o Tangle'a bu yeni yapmış olduğumuz bu popiti veririm. Bunu bantlayacağız arkadaşlar. Hadi. Ama sen daha koymadın ki.
Koydum ya.
Bir tane daha koyacaksın, ben koydum. Arttırmam mı istiyorsun? Hadi sana güzel bir te- şunu vereyim. Ay. Ya bak sana güzel şeyler sundum, kabul etmiyorum. Hayır hayır. <laughs>
Hayır, hayır.
Hadi. <laughs> Arkadaşlar. Oyunun sonunda kavga çıkacak. <laughs> Hadi koy.
<laughs>
Kameraman. <laughs> Arkadaşlar kameramanın halini görseniz şu anda. <laughs> Hadi koy koy. Son turu yapalım arkadaşlar çünkü çok yoruldum. <laughs> Bir de hastayım arkadaşlar, yoruldum.
Güzel tengram ne vereyim?
Koy. Neyse arkadaşlar kanalımıza videomuza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.